Toplumda farklı zamanlarda işte farklı dönüşümler içerisinde kuşak farklılıkları oluşmuş. Yani olgular, olaylar kuşakların farklılaşmasına neden olmuş. Tabii tarihe şöyle bir bakıldığında işte klasik kuşak, X kuşağı, Y kuşağı, şimdiki Z kuşağı, bundan sonra artık nasıl bir kuşak olarak isimlendirilir bilemiyorum ama kuşaklar tabii içinde bulunan dönüşümlerin, değişimlerin reflekslerini göstermişler. Onların olgularına göre değişim göstermişler. Tabii her kuşak bazen geniş bir coğrafyaya, geniş bir alanda etkisini göstermiş. Bazen de bu değişim ve dönüşümler bölgesel olduğu için sadece o bölgeleri ve o kıtaları etkilemiştir. Ama şimdi mevcut kuşağımız Z kuşağı diye tabir ediliyor. Bu kuşak bilgi çağında doğduğu için kuşak çok hızlı bilgiye ulaşabilen, bilgiyi çabuk güncelleyebilen, biraz sabırsız, çok okuyan, hatta aynı anda el, göz, kulak koordinasyonu en mükemmel olan kuşak. Yani şöyle tanımlayabiliriz. Bu kuşak belki insanlık tarihinde donanım olarak en eğitimli kuşak diyebilirim ben. Tabii iletişim teknolojileri tüm sistemlere dahil olması zaman ve mekan kavramının biraz sınırlılık ortamını kaldırdı. Yani artık zaman ve mekanda bir sınır kavramı yok. Bu bize pandemiyle beraber bu ezberlerimiz bozuldu bizim. Tabii ben şöyle bir ildeki o gelişmelerden bahsedeyim, o dönemdeki gelişmelerden bahsedeyim. 2020 yıllarında işte pandemi başladıktan sonra tabii bizim kurumsal olarak iş ve işlemlerimiz online olarak yapılıyordu ama sonuçta fiziki mekan, işte belirli mesai saatleri içerisinde de yapılıyordu. Pandeminin başlamasıyla beraber tüm dünya, tüm insanlar, çalışan özellikle çalışma hayatındaki tüm insanlar mekan sınırlamasına maruz kaldı. Yani evlere çekildi. Sonuçta bunların bir devam eden bir yaşamları vardı ve bunlara bir özlük haklarının verilmesi gerekiyordu. Tabii İşkur'un bu pasif programlarından faydalanma yoluna gidildi ama mevcut düzen gibi değildi. Bunların online başvuruları, düşünün Yalova'da 30-35 bin insanın, tüm Türkiye genelinde 4 milyon insanın zaman ve mekan sınırlaması olmadan başvuruları alındı, ödemeleri yapıldı. Normalde bunların bir yaşam idamesi için özlük hakları verildi. O aşamadan sonra tabii bütün kurumlar bunu yaptı. Zaman ve mekan kısıtlamasına girmeden bütün kurumlar yaptı. Hatta sizler Zoom üzerinden dersleri gördünüz. Binlerce, milyonlarca öğrenci öğretmenleriyle buluştu. Veli toplantıları yapıldı. Biz üst yönetimlerimizle toplantılarımızı internet ortamında, interaktif ortamda yaptık. Dolayısıyla o bizim bütün ezberlerimizi bozdu o dönem. Artık gerçekten tüm kurumlar iş ve işleyişleriyle beraber bu zaman ve mekan sınırının olmaması gerektiğini, yani insanlar çok rahatlıkla işte mesai saatlerinin dışında, konfor ortamında her türlü başvurusunu yapabilecek, her türlü hakkını kullanabilecek olmalı diye düşünüyorum. Ben de bunu gerçekten o süreçlerden sonra özümsedim. Çünkü dünya var oldukça, insanlar yaşadıkça doğal afetler, bu tür kriz ortamları bitmeyecektir. Bitmiyor da günümüzde zaten görüyoruz. Yani bu kriz ortamları bitmeyecektir ve yaşam da devam edecektir. Zaman ve mekan kavramını bir nevi iletişim çağı bitirmiş oldu yani. Şimdi şöyle bir bakıldığı zaman insan hayatında çok farklı dönüm noktaları var. Yani insanların işte bir dönemi çocukluk dönemi, eğitim dönemi, çalışma hayatı dönemi, emeklilik dönemi, bu insanların yaşam boyunca geçirdiği evreler. Tabii insanoğlu bunların bir kısmını kendi istek ve iradesiyle karar verme yeteneğine sahip. Mesela işte çalışma hayatı gibi, eğitim hayatı gibi, bir kısmına da kendi istek iradesinin dışında işte doğumu, yaşadığı yer, çocukluğu, bunlar ailesinin belirlediği kriter ve şartlara göre yaşamını idame ettirdiği dönemler. Tabii burada çalışma hayatı ve eğitim dönemi, özellikle meslek seçimine karar verdiği dönemler kendi istek ve iradesinin hakim olduğu dönemler. Bu dönemler çok önemli. Çalışma hayatına başlarken de bu İstek ve iradesini gerçekten dünyayı tanıyarak, piyasayı tanıyarak, iş gücünü tanıyarak karar vermesi gerekiyor. Biliyorsunuz artık bir otomasyon sistemi var. Yani makinaların, insanların yerini, emeğin yerini makinaların aldığı, iş gücünün artık emekten çok beyinle, bilgiye evrildiği bir dönemi geçiriyoruz. Tabii meslek tercihleri de artık bunlara göre evrildi gençlerin. Çünkü artık bu gençler bütün küresel dünya ile ilintili, onlarla görüşüyor, onlarla iletişim halinde. Dünyadaki işte trend meslekleri, ondan sonra yaşamını iyi idame ettirebilecek gelecek vadede meslekleri çok iyi tanıyor ve bunlara yöneliyor. Yani artık bir emeğin, emek yoğun mesleklere yönelim biraz daha az. Çünkü ihtiyaç belki olmayacak. Yani düşünün, araştırmalara göre her yapılan bir makinanın, her yapılan bir robotun yaklaşık 6-7 işçi maliyetini düşürdüğü, 6 işçinin iş gücü istihdamından kovduğu görülüyor. Binlerce yeni iş ortaya çıkıyor. Bakın bizim 10 yıl önce, 20 yıl önce veya çocukluğumuza baktığımızda, bizim neslin çocuklarına baktığımızda birçok mesleğin şu anda olmadığını görüyoruz. Veya şu andaki mesleklerin 10 yıl önce hiç hayal edilmediğini bile biliyoruz. Dolayısıyla gençlerimiz bunları iyi biliyor, iyi özümsemiş, bunlara yöneliyor. Hatta hani şöyle güncel baktığınız zaman geçen yıl öğretmen eğitim camiası arkadaşlarımızla görüştüklerimizde işte doğa bilimlerine, mühendislik bilimlerine, özellikle bilgi teknoloji bilimlerine yönelimlerin daha fazla olduğunu çok yakinen ben görüyorum. Tabii kuruma bakıldığında hangi meslekler daha çok talep ediliyor, hangi meslekte istihdam daha fazla sorusuna da şöyle cevap verebilirim. İş gücü piyasası biraz farklıdır. Yani bölgelerin ve endüstrinin ildeki durumuna göre şekillenir. Mesela Yalova ilinde imalat sektörü, gemi inşaat sektörü emek yoğunluğu bir sektör. İşverenin en çok talep ettiği meslekler grubu da bu. Ama aynı zamanda çok eğitimli bir il. Eğitim seviyesi, portföyü yüksek bir il. Bu da yani beyaz yakanın fazla olduğunu gösteriyor. Yani beyaz yakanın talebinin fazla olduğunu gösteriyor. Aslında bir talep ve arzda bir uyumsuzluk var. Yani bu dünyanın her tarafında olacak. Yani bazen işveren istediği nitelikte elemanı bulamıyor. Bazen çalışmak isteyen genç veya işte mavi yaka istediği işi bulamıyor anlamında bir uyumsuzluk olabilir. Ama genelde işte doğa bilimlerine, mühendislik bilimlerine biraz eğilim daha fazla diye düşünüyorum.
Şimdi demin de ifade ettiğim gibi işte bir kısmı şu an üniversitede olan veya hazırlık aşamasında olan bir Z kuşağının hızlı değişen dünyaya bir önceki kuşaktan farklılaşan beklentileri var. Yani farklı bir iş beklentileri var. İş dünyasının en yenileriler ve en birikimli grubu Z kuşağı. İş ve özel hayattaki dengeye çok önem verirler. Yani çalışırken aynı zamanda eğlenmek de isterler. Hatta bu Z kuşağının bazı reflekslerini çok yakından takip edebiliyoruz. Kişi aynı zamanda ders çalışıyor, eş zamanlı oyun oynuyor, eş zamanlı işte bir sohbet odalarından birinde de sohbet edebiliyor. Yani demin ifade etmiştim. Yani göz kulak koordinasyonunun hem mükemmel olduğu kuşak. Yani bu işi çok iyi beceriyorlar. Dolayısıyla çalışma şekilleri de buna benziyor. Yani şöyle bir araştırma yapılmış. İşte bu kuşağın veya bir önceki kuşağın diye benzer kuşağın işte hayatı boyunca veya çalışırken o süreler içerisinde en az 2-3 iş değiştirdiğini gözlemlemişler. İşte %85'inin çok böyle zevk aldığı, sevdiği bir işi yapmak istediği çok açık beyan ediliyor. Dolayısıyla mantalite ne? Sadece çalışmak değil, bizim kuşaklar gibi işte disipliner bir çalışma ortamından ziyade hem hayatını yaşayacak, kendine zaman ayıracak, hayatını yaşayacak dediğimden kastım bu. Aynı zamanda iş yapacak, böyle bir iş istiyor. Dolayısıyla bundan sonraki çalışan kuşak, hatta belli bir süreden sonra yönetici olacak kuşak bu. Yani iş dünyası artık Z kuşağının eline geçiyor. Bunu kabulleneceğiz, bileceğiz. Kabullenmek de istiyoruz çünkü donanımlı bir kuşak. Bizler de buna göre tabii kurumlarımızı artık dizayn etmek zorundayız. 2012'den beri, 2013 yılları arası ben bu kurumdayım. Sürekli bu gençlere yönelik çalışmalarımız, hatta dezavantajlı gruplara yönelik çalışmalarımız var. Tüm kurumlar, işverenler, hatta özel sektör kendini buna göre dizayn etmesi gerekiyor. Evet, ben kuruma başladıktan sonra kurumda özellikle bu iş gücüne yönelik çok büyük çalışmalar yapıldı. Altyapılar hazırlandı. Kurumsal bir yapıya kavuşturuldu. Hani daha doğru bir tabirle. Mesela bu kuşağa yakın bir kuşaktan yaklaşık 9-10 bin meslek danışmanı uzman alındı. Yani bu kuşağın gelip de iş ararken iş arama becerilerinde onlarla diyalog kuracak iş ve meslek danışmanları atandı. Bunlar işverenle iş arayan arasındaki köprüyü kuracak kişiler.
Türkiye'deki her üniversitede bir iş kulübümüz var. Yani artık bu kuşağın kurumumuza gelip ve online olarak bize müracaat etmesini beklemiyoruz. Okurken de bu gençlerimizle beraber olacağız. Mantalitemiz onlara yakın. İş kulüplerimiz var. Bugün her üniversitede var. Yalova Üniversitesi'nde de iş kulübümüz var. Bunlar aynı zamanda mentörlük görevi de yapıyorlar. Meslek danışmanlarımız tam gün, tam saat oradalar. Sanal istihdam fuarlarımız var. Yani istihdam fuarlarımız önceki yıllarımızda fiziki olarak işveren kitlesiyle iş arayan kitlesini gençlerin buluşturulduğu yerde bu sanal ortama taşındı. Artık gençler Türkiye'nin her tarafındaki kendi mesleğiyle ilgili herhangi bir iş yerini çok rahatlıkla ziyaret edebiliyorlar bu tarihler arasında. Hatta yakın tarihte güncel olarak da onu belirteyim, depremzedelerle ilgili bir sanal istihdam fuarımız olacak. Yine aktif programlarımız var. Yani gençlerimiz işte çalışırken aynı zamanda onları desteklediğimiz, işin başında eğitildiği, ücretlerini bizim tarafımızdan ödediğimiz işbaşı eğitim programları, mesleki eğitim programlarımız var. Onun dışında örgün eğitimde, orta öğretimde, hatta salı ve perşembe günü buradan da hani ilan etmiş olalım. Her okulumuzda mesleğe yönelme eğitimleri yapılıyor. Bu okulumuzdaki meslek rehberlik öğretmenleriyle beraber koordineli olarak her okulumuzda yönlendirme ve rehberlik çalışmaları yapılıyor. Ayrıca İşkur aracılığıyla staj programları başlatıldı. Tüm büyük firmalarda, isteyen firmalarda online ortamda buluşturuyoruz. 3. ve üniversite 3. ve 4. sınıfa devam edenler için bir staj programlarımız var. Yine yaz dönemlerinde üniversite öğrencilerimizin yararlanabileceği, boş zamanlarını değerlendirebileceği, aynı zamanda bir sosyal fayda sağlayabileceği bir sosyal çalışma programlarımız var. Dolayısıyla artık modern dünyada bu gençlerin aradığı, kamu istihdam kurumundan beklediği ne varsa, modern dünya ne yapıyorsa biz fazlasını yapıyoruz. Ve hatta bu konuda İşkur, Dünya İstihdam Kurumu'larına da bazen örnek teşkil edebiliyor. Tabii biz de geleceğin mesleklerine yönlendirme ve tanıtma, hatta bunu okuyan, eğitimini bundan alan gençlerimizin bu işi yapan işverenlerle buluşturma, aktif programları uygulama durumumuz 2012-2013'ten beri hızlı bir şekilde devam ediyor. Hatta hani büyük illerde, pilot illerimizde geleceğin meslekleri ile alakalı mesleki eğitim kursları, iş başında eğitim kursları, işte bunların belli kursiyer zaruri giderleri ödenerek bunlar yapılıyor zaten. Bir taraftan girişimcilik biliyorsunuz, yani her genç bitirdiği eğitim kurumundan sonra kamu istihdamına girme eğiliminde olmamalı. Ben bunu düşünüyorum. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesinde kişi eğitildiği kurumdan sonra devlet kurumunda çalışma gibi bir durumu olamaz. Yani bu zaten bu işin doğasına, iş dünyasının doğasına aykırı. Ben buradan tüm gençlerimize gerçekten girişimcilik kabiliyetlerinin, girişimcilik çabalarının artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her fikir önemlidir, her fikir değerlidir. Bu dönemdeki Z kuşağının tamamı biliyorsunuz hayaller ve hayallerden sonra bunu hayali gerçeğe dönüştürme fikirleri var. Şöyle bir ilimize de baktığımızda, tüm ülkemize de baktığımızda son dönemdeki bu çok büyük gelişmeler, icatlar, buna benzer Ar-Ge çalışmaları tamamıyla bir girişimcilik öyküsü. KOBİ işletmelerimizin %85, %90'ı bu girişimcilik hayallerinden çıkmış işler. Hayal edelim. Bunun için gerçekten devletin destekleri var. Bütün kurumlar buna açık. Ben şuradan açıkça söyleyebilirim. Bunun için KOBİ'ler için KOSGEB kredileri tamamıyla açık Ar-Ge çalışmaları için. Sanayi Bakanlığımızın buna benzer kredileri var. İşte il ve bölgelerin marka ajansları var. Bunlardan çok rahatlıkla alabiliyorlar. Bizden İşkur destekleri alınabiliyor, girişimcilik destekleri alınabiliyor. Tabii geleceğin meslekleriyle alakalı bu tür çalışmalarımız devam ederken son dönemlerde işte trend olan Metaverse olayları tabii biraz finans çıktığı platform olarak biraz oyun, biraz da işte çalışma ortamına ve eğitim ortamına yakın bir platform olarak ortaya çıktı. Tabii daha çok altyapısı biraz finansa yakın. Tabii bunun bir merkeziliği olmadığı ve garantörlüğü de olmadığı için kamu biliyorsunuz, kamuda bir mevzuatsal hüküm bırakıldıktan sonra bu tür çalışmalar başlatılır. Hani bir mevzuatsal altyapı da olmadığı Ve garantörlüğü, merkeziliği de olmadığı için İşkur olarak şu anda hani Metaverse ile ilgili herhangi bir çalışma yok diye biliyorum. Tabii olmayacak mı? Eğer gençler buna başlamışsa, sanal ortamda bu işi ilerletmeye başlamışsa kamu kurumları da muhakkak arkalarından değil yanlarından gidecektir. Bunda da çalışmalar beklenebilir diye düşünüyorum. Tabii bunu defaten ifade ettim. Bunlar tabii gençlerimiz bizden daha çok bilgiye açık, bizden daha çabuk bilgiye hızlı ulaşabilen bir nesil. Konformist bir nesil, öyle ifade ediyor pedagog ve yazarlarımız. Çabuk sıkılan, her şeyi her yerde ve anında isteyen bir nesil. Dolayısıyla tabii diyaloglarımız oluyor bazen. Yani bizim iş görüşmelerinde, gençlerle görüşmelerimizde onların çok açık gönüllüler ve ifade yetenekleri açık. Eleştirme demeyeyim de yani çok rahatlıkla fikirlerini beyan edebiliyorlar. Bunu kendi çocuklarımız da yapıyor. Muhatap olduğumuz bu kuşağın mensupları da yapıyor. Tabii bazen hani şöyle bir monolog örneğini hani ben çok fazla şey yapmayayım da mesela 8-5 çalışmayı çok uygun bulmuyorum. Bana direttiğin tercihler benim için uygun değil. Bence boş. Yani bu tür şeyler söyleniyor. İşte her gün aynı haberi dinlemekten sıkılmadı mı? Ne var bunda falan. Bu tür şeyler gerçekten sürekli karşılaştığımız tüm ebeveynlerin, işte özelde, kamuda karşılaştığımız şeyler. Bizi nasıl tanımlarlar? Herhalde şöyle tanımlıyorlar. Biraz otoriter, işte kuralcı, disiplinli, çok çalışan, yani eğlenmeyi bilmeyen, bu anlamda zamanı hunharca harcayan bir nesil olarak görüyorlar. Bu olacaktır. Çünkü her kuşak bir öncekini eleştirmek de herhalde mükellef gibi bir şey. Bu hep böyle gitti. Biz de bunu anlayışla karşılıyoruz. Ama biz onlara güveniyoruz yani. Tabi bunlar hani demin ifade ettim ya, iş ve özel hayatlarında bu dengeye çok önem verirler. Yani bizim gibi ya çalışıp çalışıp hayatı, çalışmayı, o hayatın merkezine, diğerleri teferruat gibi görmüyorlar. İş ve özel hayat dengelerine çok önem veriyorlar. Tabii biraz derin duygusallar. Yani böyle ifade ediliyor bunlar. Derin duygusal dediğim Çok fazla hırpalamamak gerekiyor. Hem hani öğretmen olarak öğrencimizi sınıfta, işveren yönetici olarak çalışma hayatında çalışanımızı, ebeveynler olarak biz evde çok fazla hani otoriter davranmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bunlar oyun ve bilgi edinme çocukları. Bunlarla diyaloğa daha açık olacağız. Bunları anlayacağız. Onlarla beraber çalışma hayatında beraber olacağız. Eğitim hayatında beraberiz. Bundan sonraki kuşağın yöneticileri bunlar. İş dünyasındaki yöneticileri bunlar. Dolayısıyla hayat bunlara göre dizayn edilmesi gerekir. Çok çabuk sıkılıyorlar. Hani otoriteyi kabul etmemeleri dediğim bu aslında çok kurallara karşılar. Yani otoriteye karşı değiller. Çok fazla kural koyduğunuz zaman sıkılıyorlar yani. Hatta demin ifade ettim ya, bir dönemde birkaç iş değiştirebiliyorlar. Bu insanlar niye birkaç kez iş değiştirir? Herhalde yöneticinin klasik yönetim anlayışından dolayı. Bunlar yönetici değil, lider istiyorlar. Lider olacak. Yani konuşacak, anlaşacak. İşletmenin, evin, okulun kararlarında kendi kararlarının da olmasını talep ediyorlar. Yani böyle masum talepleri, çok fazla büyük talepleri yok. Bizim klasik yönetim anlayışımızdan farklı olacak. Biz böyle kural koyup da denetleyen bir ebeveyn, büyük öğretmen, işveren olmayacağız. Ben onların çok da böyle otorite tanımaz olduğunu düşünmüyorum yani. Evet, tabii bunu hep söylüyoruz. Bir önceki kuşak kendinden sonra geleni biraz eleştirir. Böyle olmuştur. Bizler de hani bir, eğer ben şu anda bilmiyorum ama herhalde Y kuşağıyım. X kuşağını eleştirmişiz. İşte o X kuşağı normal klasik kuşağını eleştirmiş. Bu eleştiriler hep olacak. Ama bu kuşağın eleştirileri biraz daha ağır. Çünkü tamamıyla küreseller. Yani dünya ile iç içeler. Yani böyle bir toplumun izlerini veya herhangi bir bölgenin izlerini çok da taşımıyorlar. Her şeyden haberdarlar. Belki biraz eleştirileri fazla olabilir. Yani biz hep bir önceki kuşağın telkinleriyle hani kendimize çeki düzen verdik. Bundan sonra da işte geri bildirimlerini böyle aldık. Bundan sonraki bu kuşak da herhalde kendinden sonra gelen kuşaklar tarafından eleştirilecektir. Eleştiri olacaktır tabii yani. Biz de maruz kaldık bu işlere yani. Bu kuşak hani bizler gibi Kütüphanelerde araştırma, ödev konuları araştırmadılar. İşte dünya klasiklerini sınıf kitaplarından, işte okul kitaplarından okuyup araştırmadılar. Böyle bir refleksleri yok zaten. Ellerinde tüm dünyanın kütüphanelerini, tüm dünyanın eserlerini, araştırmalarını taşıyacak tabletleri, bilgisayarları, telefonları var zaten. Tabii bir göreceli bir kavram. Evet, bence entelektüeller. Çünkü ben muhatap olduğum bu kuşağın mensuplarını diyeyim, gerek baba olarak gerek işte danışan olarak muhatap olduğum her gencimiz aslında her şeyden haberdar. Her şeye hakim. Tabii bu ilgi alanlarına göre biraz değişebiliyor. Eğer gerçekten edebi bir esere, edebiyata ilgisi varsa bizden daha çabuk erişim yetenekleri var. Bizden daha çabuk hızlı bilgiye ulaşabiliyorlar. Bizden daha çabuk o merak konusunu giderebiliyorlar. Bilime meraklıysa sizin belki yıllarca o bilgi birikiminize işte 5 dakikada 10 dakikada ulaşabiliyorlar, okuyabiliyorlar. Bence bu konuda entelektüeller yani.